Ben yokken her yerde geziyor ezik soytarılar. Kendisini kral sanan bebeler onlar. Ha o bu ses ne? Bakın şunların yüzüne, korkak suratları sevdim çünkü ben geldim. Hua hua, işte burada kral geldi karşınıza, neyle savaşırken onun farkında. Hepinizi yok edeceğim benim keskin gitarımla. Aman dikkat, aşık olma sololarıma. Nefesini keserim gitarımla denerim. Notalarım iner ama ben yine de yükselirim. Çünkü herkes biliyor ki kral hep benim ve benim gücüm gelir güzel fanlarımdan. O yüzden silinemem kimsenin aklından. Hua hua, işte burada kral geldi karşınıza. Neyle savaşırken onun farkında. Hepinizi yok edeceğim benim keskin gitarımla. Aman dikkat, aşık olma sololarıma. Hua ha bo boşa çaba verme. Beni yemen bir hikaye ama dikkat kafaya gitarı yeme. Yakarım geçerim hızla da kaçarım. Sonra da dönerim yine de coşarım. Çünkü herkes biliyor ki kural hep benim ve benim gücüm gelir, gelir güzel fanlarımdan. O yüzden silemem kimsenin aklından. Hua hua, işte burada kral geldi karşınıza. Neyle savaşırken oğlum farkında. Hepinizi yok edeceğim benim keskin gitarımla. Ama dikkat aşık olma sololarıma. Ben şimdi uç uçuyorum göğe geri dönüyorum. Arkamdan bakanları gömüyorum. Şimdi de giderim sonra da dönerim. Uslu da durun ha yine gelirim. Krallık taslama uçarım. Kafana hepinizi gömerim ve benim gücüm gelir güzel fanlarımdan. O yüzden silemem kimsenin aklından.